Sandbox sakarmam. Melon sandbox sakarmam. Melon sandbox sakarmam. Neyse üç kere söyledim yeter ya. Anne anne anne. Ne var oğlum, ne oldu? Ay ben de şu çocuktan bıktım ya. Allah Allah. Anne sen, sen bana bıktın mı dedin sen az önce? Yok oğlum hiçbir şey demedim ya. Ne oldu? Anne bana yemek yapsana. Evde hiçbir şeyimiz kalmadı ki. Neler yapma anne yok ya. Oğlum şu çocuğu bir dövesim geliyor, bir dövesim. Ama çocuk ya. Sonra hapise gireceğim. Çocuğum evde hiçbir şey yemesi kalmadı. Aduket yapacağım sana şöyle pat diye. Ne of ya anne ya. <laughs> Ben dışarı çıkıyorum ya. Dışarı çıkmadan önce dur. Çıkacaksın ama öbür dünyaya çıkacaksın. Annem benden nefret ediyormuş lan. Ee, bir kere yapacağım bunu etme. Aa. Gel lan buraya. Ne sen ne erkek gibi konuşuyorsun? Anne mi? Anne ya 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 niye erkek gibi konuşuyorsun? Lan ses bulamadım ben, ne oldu? Niye niye? Ses değiştirme oğlum. Anne anne yapma anne anne. Anne. Ay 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 ay. Hadi ben de kaçayım da beni görmesinler. Bay bay. Ya benim hiç sevmediğim bir tane adam var. Kim biliyor musun? Kim? Bir de sen niye bu kadar küçüksün? Senin normalde benim buramda olmam lazım. Yani boyun. Apa bak düştüm. Apa bak. Ayap ayap benden daha büyük boyunu. Benim en sevdiğim, en sevmediğim adam mor kıyafetli, mor pantolonlu, siyah ayakkabılı, siyah ya da kahverengi ayakkabılı ve beyaz şapkalı bir adam. Tamam ya. Tamam oğlum tamam. Merhaba merhaba merhaba. Aa baba geldi, yardım ettin. Ee, komşular yardım edin, geldi komşular. <laughs> Ben uğraşırım ki oğlum, ben sana bir şey yapmayacağım. Ey ay. Ay çarpılıyor da yardım edin. Lan. Aa, ya.
Aa, ben zararsızım, anlamıyorsunuz ki. Baba ben gidiyorum ya. Ay, yardım edin. Ay. Ay. Ya ben öldüm, ben öldüm ya ben. Çocuğumu bayılttın. Ay çocuğum mu torunum mu ne ya? Aa, o silah bana geçecek lan. Ee, eh, oh. Bir dakika, öyle bir sahne yok, öyle bir sahne yok. Öyle... Lütfen yapma, bana neden bunu yapıyorsun? <laughs> Çocuğumu bayılttın. On numara yapıyor. Bu da seni hiç sevmiyoruz bu. Bu köyde, bu dünyada seni hiç sevmiyoruz. Ah. Oh, oh. Şimdi daha bitmedi. Ben eskiden saburaydım oğlum. Samuray kılıcım var benim. Hayır. Dur lan. Hayır. Sevilmeyen adam seni dit. Sevilmeyen adam seni dit. Neden bana yapıyorsun? Ben size hiçbir şey yapmadım ki. Ee, sevilmeyen adam seni dit. Sevilmeyen adam seni dit. Tövbe tövbe adam. Ben size hiçbir şey yapmadım ama. Bana ne umurumda mı, Allah Allah. Aa, kafam. Aman neyse, seni döverken oldu düşürmüş. Ver lan. Ay. Hay senin ben ya. Aa, oramdan da olmaz hayvan. Aa, nerede lan sen? Nerede lan? Seni var ya, bittin lan sen. Gitti güzelim kıyafetlerim zaten. Çok acıyor. Aa. Ulan yeter. Ah. Ne zaman gideceğim lan ben? Gözüm hala çıktı benim. Hmm. Ee, ee.